Ver tutayım baba.
Ne arıyor arkadaş ya? Hadi gel.
Ye ye.
Buna kemik almıştım. Öyle güzel yiyordu kemik ki. Ya kemik diyorsam tavuk kemiği.
Ay ne güzel otluyor. Ha.
Beş liraydı kilosu. Bir şey değil benim.
Öyle. Kemik ne olacak?
Birkaç kere aldım da birisi çok temiz yani.
Bayağı otluyor baba, şuna bak.
Evet.
Normalde ot yediklerini biliyorum ama otlarken ilk defa görüyorum yani.
Heh, hadi. Gel bak.
Biraz daha yesin. Tazelerini mi arıyor? Ne yapıyor?
Bir ara burada bir şey vardı. Daha aşağılarda oynuyordu.
Bayağı otluyor çatır çatır. Ha. Ya biz yanlışlıkla koyun mu aldık? He? Asoş.
Gel, gel, gel.
Otur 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 eğitim konuş. Otur bakayım.
Daha eğitim.
Ya hiç eğilmeye niyet yok.
Yok. Otur.
Hadi, hadi.
Hadi gel.
Ya değil mi? Bunu çamurlar ha babanın üstündeki.
Ee,
Evet, biz de ona göre giydik zaten. Hadi kızım. Koş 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 koş.
ama çözmesini öğrendik yani. Küreğin üzerine bir avuç yem koyup şeyin içerisine saat böyle yaptı biz.
Hmm. Hı.
Uzattı o zaman saniyede yutuyor ya.
Evet. Gel sana biraz yem verelim gel. Asoş gel. Dur kızım. Dur canım. Dur ben bir dakika. <laughs> Kokuyu da alıyor. Al kızım. Hadi biraz su da iç. <laughs> Dur. Tamam dur dur dur. Tamam tamam. Hadi yerine gidelim gel. Bunlar hep yaralı baba.
Ne? Ne diyorsun?
Yaralı.
Sizin dünyadan haberiniz yok.
Nerede kova?
Burada bu. <laughs> Ben yemekten koyamıyorum ki. <laughs>
Bunu da yiyor. Bir şey taksaydın o sapına da kugar gibi.
Evet. Bir daha sefere.
Yani al kiraz.
Evet, al kiraz olması lazım ama al kırmızı.
Normal ben bunu alırken Napolyon diye aldım ama milletin bir fışkıdan haberi yok.
Ama bu beyaz ve çok da... <laughs>
Kiraz mı kiraz?
Hepsini toplamayalım da baba, biraz kalsın.
Yok. İstiyorsan yeter mi?
Tamam, yeterli bu kadar, yeter. Zaten yarım kova var.
Bakayım ne kadar. Tamam.
Hı.
O saadet.
Hı.
Şunları da koyayım.
Ben çoğu yedim.
Ben de yiyorum ya.
<laughs> Toplamaktan çok yedim.
Teyze neredesin?
Yani ilk defa bu sene bu kadar yedim.
Arkan. Evet.
Daha önce Adem madem şey diyordu.
Bir geçen sene görmedim ben.
Abi.
İnce şey vişne gördüm de. Kızlar çabuk pes ettiniz. Göremedi işte kirazları.
İsim söyle. Hadi bunlar beyaz. Ya isim söyle isim. Ya isim yok ilk önce renk söyle sonra isim.
Göstersene sesini.
Ama güzel de
Çek.
ya hepsini de şey etmeye gerek yok.
Yok canım, olanları dökülenleri.
Alabildiğini al.
Dökülüyor zaten. Of, buradakiler çok güzelmiş ya. Vay anasını, yiyeyim birazcık. Bal tutan parmağını yalar. Ay o da yere düştü.
<laughs>
Hmm.
Bunları şey ettikten sonra salatalıklara da bağlayacağım.
Güneş, ben yemekten kaba dolduramadım.
Fındığa gideceğiz, fındığa bir dur.
Şu olgunlarını alalım. Bayağı var yalnız. Sonunda hepsi toplanacak da şimdi biz birazcık daha olmayanlar var. Onların olmasını bekliyoruz. Acelemiz de yok zaten. Hepsini bir seferde alsak. Hı. İçeridedir.
Bu sene de bezelyeleri hiç Oldu sefer olmadı ya.
Bu sene fena değil baba.
He?
Bu sene var gibi görünüyor.
Nerede var?
Ne? Ne?
E, tamam artık hepsini böyle tek tek eğilip kalkmak olmuyor. Şöyle yapacağız bak.
Sokakta da bayan koydu sen. He. Hı.
Şey. Ha bunu kırmadan Saadet. Şunu da biraz yukarı alsana kızım da şunları bana ver.
Tamam dur. Babam için çok kıymetli.
He.
Ya şey sağda solda ağaçlar falan zor oluyor. Ortam. İyiyim de. <laughs> Yoruldum vallahi. Ya anne buradan nasıl çıkacak bunlar?
İşte onu diyorum sana. Ne kadar büyük soğucu. Uuu sıçamızın onu. Her şeyin teyzesi ne yaptın?
Sen mi koydun buraya?
He he.
Hı.
Yok. Yolduklar aşağıya örüldü de. İyi yapıyor. Ha bunu yapamam. Ha kırıldı herhalde değil mi?
Gösteriye katıldınız mı?
Yapıp takamadım. Çıkarırken kırıldı herhalde.
Defne, gösteriye katıldınız mı? Evet.
He he katılmaz olur mu hala? Ne kadar güzel oldu.
Ne yaptın gösteride?
Efendim?
Ey sen seccade abi.
Seccade mi alabilirsin?
Bunlar ne var? Bu ne yiyecek?
Hiçbir şey yok.
Burada ne duruyor?
Burayı kapatıyorum.
Bunun yeri burası.
Ya önünü kesiyorum.
Nerede? Çocuklar bir yerinizi vurmayın, bak koşmayın, güzel oynayın. Bak yanınıza canınızı yakmayın sakın ha, Allah korusun. Kafanıza bir şey olur. Işık birini gördü mü çıldırır. Abi sakın yukarı gidiyorsun, buraya. Demin kapattım gene açtım. Gel buraya. İnsan daha bu Zehra buradan gitti bir yere gel bak. Nihalanı arıyor.
Ben de
Güneş de var.
Size diyorum ya öyle işte yani bazen bir bakıyorsun daha canlı. Bazen daha bugün sanki biraz durgun gibiydi. Bazen geçen soruyor.
Çok mu seviyorsun kedileri?
Araba geliyor bak. Hayır dur.
Çocuklar araba geliyor araba. İkisi bir oldu mu dengelerini kapamayla. O gelince araba oynar bir iki günde kenarlara çekilir, kollaydı onu bak. Az önce ne yaptılar? Araba yolun ortasında ikisi top almaya çalışıyor. Biri yandan biri bu yandan.
O durdu. Araba da ondan
He, durdu.
Evet, o rahatlıkla
e,
Durdu. He he.
yaptılar.
iki günü aktif oluyor da İran'a giderken.
Hmm.
Gidelim o da gelecek. Gidelim de bana getiriyor.
Bir de sizinkilerle bir resim
İçine katsın sonra seçer.
Ne içine karışsın?
attıydı.
Tanelerin içine o tazı çıkarıp kattı sonra seçer.
Orada da çok anlaşılmıyor da kamerada konuşunca çok belli oluyor.
Poşetleri yıkayacağız koyacağız.
Öyle bir şey.
Nereye geldin?
Ee, kedili dereye geldim.
Peki eve gitmek istiyor musun?
Hayır.
Bu ne yapacaksın burada?
Ee, kedileri seveceğim.
<laughs> Kedileri seveceksin.
Evet.
Kaç tane kedi var sence burada?
Seveyim mi bunu?
Sev.
<laughs>
Tırmalar sana.
Vallahi tırmalarsa tırmalar.
Bu sütlaç mı?
Sütlaç, kedinin, Metin'in kedisi sütlaç ya.
Sütlaç mı? Aa, öyle mi? Bunun adı Simay'mış.
Tamam.
Ama sütlaç da güzelmiş. İp Ensar bize bezelye çıkarıyor.
Ne?
Bezelye çıkarıyor, yardım ediyor.
Bir şey götüreceğim.
Eli değecek.
Tavukların içine atmayacağız mı?
Ha? Yok, kabukların içine atmayacağız. Bunlar şey, bunlar taze diye buraya at. At onları yere bak, bir yere atabilirsin. Sonra süpüreceğiz biz. Heh. Şöyle yapacaksın.
Hey ben sana.
Sonra bunu çöp yere atacaksın.
Ha, gel.
Tamam bırak oynuyor. Ya o
Ya istemiyorsunuz.
Gelse gelme dersiniz.
Aynen, çocuk geldiğinde istemiyorsunuz. Şimdi çocuk burada bir kendini bir meşgale buldu.
Tamam hadi.
Onda da diyorsunuz ki gel.
Bay bay.
kapat kafanı. Sen ayıkla ayıkla. Bak.
Polis eşiymiş zaten vuran kişi.
Gel sağ ol.
Ha kadın öyle.
Hı hı.
Zaten orada güvenlikçi falan polis molis var. Acaba yavaş gidiyordu demek ki.
Abi.
Yavaştı ya. Ya bu ona gitti çarptı
Nasıl vurdu?
Ay.
ya da o işte anlamadı.
O işte. Bu çocuğun yani böyle buralar yaralandı mı yoksa sadece kötek mi
Onu tuttu mu?
Ama
yedi?
Tamam. Bunun
kırılmış ama.
Şurası alçıdaydı işte.
içindekileri buraya koyabilirsin. Bak böyle koyabilirsin.
Şura alçıda. Şurası
Bak benim
Evinden şimdi e, evden
gözükmüyordu ama.
ellerim ne olmuş bak.
çıkarken birden mi oldu? Eve girerken bunu.
Aa, vurma vurma.
Eve eve girmediler. İşte bir yer pazardan mı gelmişler ne?
Dur tamam. O şey yemesin diye onu
Ondan sonra şey
Fasulye.
tosta yap.
Bu fasulye mi?
dışarıda kalmak istemiş Yunus Emre ile.
He?
Bu fasulye değil bu.
Hayır hayır şef.
Havada poşetleri yukarı çıkartmış. O arada ne olduysa olmuş.
Hayır bak por, portakal portakal.
Yani Yunus Emre'nin elinden kaçmış gitmiş.
Bu mu portakal?
Hayır bu.
Hareketli çocuklar.
Ha, onun adı mı portakal?
He?
Ne güzel isimler. Az önce sütlaçtı, şimdi de portakal mı oldu?
Yunus Emre, Yunus Emre. İki numaranın. Ay herkes etmeden şey yapsın.
Yeni geldi buraya. Şuna bak.
Şey, köye şeyden çıktım, çarşıdan aktifleştim ya.
Herkes eğitim olsun.
Benim arabalar işte niye aramıyorsun?
Bu da yeni mi geldi?
Hmm.
Ha.
Yeni. Ay yazık, nasıl kenarda duruyor. Bitti mi nihayet?
Kilosu sekiz buçuk lirayken yirmi beş lira oldu ya.
Sekiz buçukta yirmi beşe mi?
Yem mi? Evet maalesef. Buna bir çözüm bulmak lazım.
Ne çözüm var ya şimdi?
Sizin veterinerin şeyi yok mu? Zekatı.
He, gel bak.
<laughs> Var.
Gel.
Zekat.
Gel, gel, gitme gel.
Arada bir mama getirdiler abla.
Sana da burada yetecek kadar şey var yani. Gel. Gel.
Evet.